İmam Razi Hazretleri Kebed kısmını tefsir ederken insanı sıkıntı içinde yarattık ayetini tefsir ederken bu ayet aynı zamanda Allah'ın varlığının bir delilidir diyor. Nasıl oluyor bu iş? Pasajını okuyacağım. İnşallah çok iyi bir şekilde idrak edeceğiz. Bir adam bir müceddit seviyesinde olursa, İslam ilimlerinde zirve olursa, Kur'an ayetlerine bizim gibi sıradan insanların baktığı gibi bakmaz. Çok daha deruniye bakar. Allah onların kalplerine hikmet vermiştir. Şimdi hikmete bakın. İmam şöyle diyor. İnsanın öldükten sonra mutlaka dirileceği ve kıyametin kopacağı da bu ifadeden çıkmaktadır. İnsanı sıkıntı içinde yarattık kelimesinin muhakkak dirileceğiyle ne alakası var? Kıyametin kopacağıyla ne alakası var? Bakın şimdi. Çünkü insanı yaratmayı tedbir eden hakim olan zatın, hikmetli olan zatın bu yaratıştan gayesi insanın acı duyması ise bu onun rahmetine uygun düşmez. Allah neden bize sıkıntılar veriyor? Yani acı duymamızdan lezzet mi alıyor? Allah zalim bir ilah mı? Haşa ve kella. Değil. Bu onun hikmetine uygun düşmez. Demek ki mesele acı almamız değil, acı çekmemiz değil. Başka bir şey olmak zorunda. Burada başka bir şey lazım. Yok eğer gayesi insanın ne acı çekmesi ne de lezzet duyması ise böyle bir netice elde, elde etmek için onu olduğu üzere bırakması yeterliydi. Yok eğer gayesi insanın lezzet duyması ise biz bu dünya hayatında lezzetin olmadığını, insanın bu dünyada bir sıkıntı, meşakkat ve mihnet için yaratıldığını biraz önce anlatmış idik. Yani bizi bizi lezzet için yarattıysa Allahü Teala bu dünyaya bizi ne için getirdi? Sadece lezzetler alın. Yiyin, için, yatın, gezin, eğlenin, cima edin, keyif yapın. Hayır, sıkıntı devamlı sıkıntı geliyor. Lezzet yok. Bu dünya hep sıkıntı yurdu. Demek ki mesele bu da değil. Binaenaleyh o yurdun saadet, lezzet ve ikramlar yurdu olabilmesi için bu yurttan sonra bir başka yurdun, ahiret yurdunun olması gerekir. Bakın burada ahiretin delilini verdi. Allahü Teala'nın bu sıkıntıları, bu musibetleri ve bu lezzetleri bize vermesinin sebebi ebedi bir ahiret yurdunda kesintisiz, kısıtsız, sonu olmayan bir lezzet yurdunda bize mülk vermesinin en büyük delili olduğunun ispatını bu ayet-i kerime bize vermiş olur diyor İmam Razi Hazretleri. Kardeşler, bu dünyada hepimiz sınav içindeyiz. Sınav olduğuyla alakalı, dünyanın bir sınav, bir imtihan yurdu olduğuyla alakalı onlarca ayet-i kerime vardır.
Sınav edilmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Ayeti bunlardan sadece bir tanesidir. Dolayısıyla herkesin sınav ediliş şeklini insanlar belirlemiyor. Biz seçim yapamıyoruz. Ben ben buradan sınav edileyim Allah'ım, buradan edilmeyeyim diyemiyoruz. O, o durumu Allah belirliyor. Bizim en zayıf noktamızı biliyor ve oradan bizi sınav ediyor. Dikkat buyurun. Cihadı Allah erkeklere farz kıldı. Bu dünyada herkesin sınavı farklıdır. Cihat erkeklere farz kılındı ama kadınlar hayatları boyunca erkeklerden çok daha fazla kan dökerler. Nasıl kan dökerler? Kadınlar her ay bir hafta kan dökerler. Vücutlarındaki bütün pis kanı Allahü Teala bir hayız vesilesiyle temizler ve onlardan namazı ve orucu kaldırır. Orucu daha sonra kaza ederler, namazı kaza etmezler. Bu Allah'ın Havva'nın kızlarına vermiş olduğu bir rahatlıktır. Bir huzur, bir genişliktir. İşte her hafta kan döküyorlar. Biz cihatla memuruz. Hayatımızda belki bir defa, belki hiç. İnsanların büyük çoğunluğu cihad etmemiştir, savaş görmemiştir. Savaş gören insanlar da kan döküyorlar ama kadınların döktüğü kanın yüzde biri kadar değil. Onların sınavı farklı, biz erkeklerin sınavı farklı. Allahü Teala Adem'in oğullarına da Havva'nın kızlarına da bu sınavları, bu imtihanları kazanabilmeyi nasip etsin. Bu sınavları kazanabilmek için Allah'ın verdiği nimetlere şükretmemiz lazım gelir. Onun verdiği nimetlerle ona baş kaldırmamamız lazım gelir. Ne demek istiyorsun hocam? Kardeşler, bir insan Allah'a isyan ettiğinde bu isyanı Allah'ın kendisine bahşetmiş olduğu nimetlerle yapar. Yoldan geçen bir kıza şehvet gözüyle bakan bir adam bunu neyle yapar? Bununla. Peki bir soru sormam iktiza eder. Kaç liraya aldın? Bu gözlerinde açık arttırmada kaç liraya aldın? Kim sana verdi bunları? Allah verdi. Gözler, iki göz Allah'ın verdiği en önemli nimetlerdir. O bakışınla beraber zevk alan göz değildir. Zevk alan nefstir. İnsanın içindeki o kuvve. Kişiyi cehenneme götürmek isteyen kuvve. Bakışınla beraber aldığın hazzı sana veren kimdir? Allah Celle Celaluhu. Bak, nefs de bir lezzet. Nefsi olmasa bir adamın şehvet duygusu kesilse, Allah ondan şehvet kuvvetini alsa, nefs cimadan lezzet almaz. Cima yapamaz. Kadın için de aynı şey geçerlidir. Belli bir yaşa gelmiş olan kadınlardan Allah şehveti kaldırır. Cima konusunda hiçbir istekleri olmaz. Bak, Allah bu lezzeti senden istediği anda alabiliyor. Dolayısıyla bu Allah'ın verdiği nimetle ona isyan etmeyeceksin. Şükrün en üstünü budur. Sırrı Sekati ve Cüneyd-i Bağdadi, dayı ve yeğeni. İki büyük Allah dostu. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Mekke-i Mükerreme'de, Kabe-i Muazzama'da bir toplantı oluyor. dört yüz tane İslam alimi toplanıyorlar. Sırrı Sekati Hazretleri de bir alim olarak orada. Bir mevzu ortaya çıkartıyorlar. Mevzu ne? Şükrün tarifini yapın. Konu bu. dört yüz alim dört yüz farklı görüşle şükrün tarifini yapıyor. Şükür nedir?
Sırrı Sekati yanındaki yedi yaşındaki Cüneyd'e diyor ki, ey Cüneyd, bu kadar alimin yaptığı tabiri duydun, işittin. Şükre sen de bir tabiri getir bakalım. Cüneyd-i Bağdadi diyor ki, şükür, bütün nimetleri yaratan Allahü Teala Hazretlerinin verdiği nimetlerle, bahşettiği nimetlerle ona isyan etmemenin kendisidir. İşte gerçek şükür budur. Allah sana ne nimet verdi? Saymaya kalksan sayamazsın diyor Kur'an. Allah'ın size verdiği nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız. Hatta denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem olsa, yazmaya kalksa yazamazlar. Denizlerin mürekkebi biter, Allah'ın verdiği nimetler bitmez. Saymak da bitmez. Şimdi sana verdiği bu kadar nimeti alır da ona isyan etmek için kullanırsan, senden büyük şükürsüz, senden büyük gafil adam yok. Sana verdiği musibeti yine ona isyan için kullanırsan, ona baş kaldırı için kullanırsan, beni mi buldu bu dersen, senden büyük gafil yok Müslüman kardeşim. Senden büyük gafil yok. Bak.